Bilgi İşlem Müdürlüğü olarak hizmet kalitemizi arttırmak ve teknolojik tabanlı yenilikçi çözümler sunabilmek adına Beylikdüzü aklıyla harekete geçip yeni bir e-hizmet geliştirdik. Web sitemizde bulunan Coğrafi Bilgi Sistemleri menüsü altındaki Harita Paylaşım Platformu'nun içerisinde bulunan mahalle haritalarımıza Beylikdüzü Ulaşım, Beylikdüzü Demografik ve İstanbul ilçeleri hane sayıları haritalarımızı da ekledik. Toplamda 20 tane analiz haritamız bulunmakta. Ulaşım haritası, nüfus yoğunluğu haritası, mevcut cami yerleri, mevcut okul yerleri gibi haritalar. Vatandaşımız yer ve zaman kısıtı olmaksızın 7/24 bu haritalara ulaşabildiği gibi en önemlisi bunları yüksek çözünürlüklü bir şekilde indirebilecekler. Öğrencilerimiz de bunları ödevlerinde ve projelerinde kullanabilecekler. CBS uzmanı çalıştıramayan, harita mühendisi çalıştıramayan firmalarda bu haritaları indirip edinebilirler. Veri güncelliğinde tamamen yine bizim kendi personelimiz sağlamakta. Böylelikle vatandaşımıza her daim şeffaf ve güncel veri sunabilmekteyiz.